Yapamazsınız, üretemezsiniz, üretseniz bile satamazsınız diyenlere inat. Türkiye'nin otomobilini milletimizin ve dünyanın hizmetine sunacağız.
TOGG'un arkasında kimler var? Türkiye'nin en büyük sanayi yatırım projelerinden TOGG'da üretim başladı. Gemlik'teki muhteşem fabrikada üretilmekte olan binlerce TOGG marka elektrikli otomobil yakında yolları dolduracak. 2030 yılına kadar hedef 5 farklı modelin üretimini yapar hale gelmek. 2023 yılı içinde üretilecek 20 bin adet TOGG T10X için 177.467 adetlik sipariş geldi. Bu bir rekor. TESLA şaşkın ve Türkiye pazarında çok hızlı olmak için aksiyon aldı. Yerli ve milli otomobil markamız TOGG ile 15 yıl içinde milli gelirimize toplam 50 milyar euro, ülkemizin cari dengesine ise 7 milyar euro katkı sağlanacak. 5000'i doğrudan olmak üzere 20 bin kişiye iş imkanı sağlanacak. Türkiye zaten mevcut otomotiv sanayi ile Avrupa'nın üretim üssü konumunda. 15 ana fabrikada yılda 1,5 milyon adet araç üretimi yapılıyor. Otomotiv sanayimizin yıllık ihracatı 30 milyar doların üzerinde. TOGG, sanayimizde elektrikli otomobil devriminin yerli ve milli kahramanı olacak. Peki, Türkiye'nin gururu olacak bu dev projenin arkasında kim ya da kimler var?
Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? Milleti kandırmak için.
Üretip piyasaya sürecekmişiz. Ortaya ciddi hiçbir şey konmadı, konamaz.
Otomobil üreteceğiz diyorlar. Nerede kaldı bu?
Şimdi şov ayrı bir şey, bir şeyi yapmak ayrı bir şey.
Yapamazsınız, üretemezsiniz diyenler varsa şu otomobillere iyi baksın.
Bu dev projenin hayata geçmesini sağlayan en büyük güç hiç şüphesiz ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlam siyasi iradesi. O nedenle projenin arkasındaki bir numaralı isim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Proje için devletle özel sektör arasında köprü olan ve özel sektörün dev isimlerini ikna eden kişi ise Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu oldu. Türkiye'nin otomobili projesinin arkasında birçok konuda birbirine rakip Türk iş dünyasının fikir ve sermaye birliği var. Projeyi ilk kez düşünen ve seslendiren kurum Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da fikrin hayata geçmesi için ilk çağrısını Başbakanlığı döneminde 20 Ocak 2011'de Türk Sanayici ve İş İnsanları Derneği 41. Genel Kurulu'nda yaptı.
Şu anda otomotiv sektörünün içerisinde olan babalar burada. Bu işi halledelim. Bir araya gelerek mi yaparsınız? Yok ben bunu kendim de yaparım mı dersiniz? Nasıl arzu edersiniz? Bu artık yapalım. Türkiye'ye ve Türkiye bu yakışır.
Erdoğan bu sözlerine 8 ay karşılık göremedi ve o dönemde bir baba yiğit çıkmadı. 27 Eylül 2011'de Türk traktörünün ürettiği 600 bininci traktörün banttan indirilmesi törenine katılan Erdoğan, bunu TÜSİAD'ın bir toplantısında söylemiştim. Bunu başaracağız. Bu olacak. Türkiye %100 yerli kendi otomobilini üretecek. Türkiye otomobil üretimi için gerekli bilgi, tecrübe ve teknolojiye çok uzun yıllardan beri sahip. Bu ülkede bu işe soyunacak bir yiğit, bir baba yiğit vardır. Hükümet olarak bu konuda her türlü desteği sağlayacağız. Bu çağrıdan sonra ise 6 yıl boyunca yine bir baba yiğit çıkmadı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan kendi çatısı altından %100 yerli otomobilini Made in Turkey olarak çıkarsın.
Siz bunu istedikten sonra bu Türk iş dünyası bunu çok rahatlıkla yapar. Biz hazırız. Siz bizim yeter ki yanımızda olun.
Biz bunu yaparız.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan 6 yıl bulamadığı baba yiğidi 24 Mayıs 2017'de Ankara'da yapılan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin 73. Genel Kurulu'nda buldu. O gün Erdoğan'ın ardından Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurulu'nda konuşan Başkan Rıfat Hisarcıklıoğlu bizzat kendisinin bu konuda emaneti aldığını ve projeyi hayata geçirmek için çalışacağını söyledi.
Her şeyden önce hedeflerimiz nedir? Bir, sadece bir otomobil yapmak değil, bunu söylemiştik. Fikri ve sanayi mülkiyeti, intellectual property right'ı, tamamıyla ülkemize ait olan bir küresel marka, dünyada rekabet edebilecek bir marka ortaya çıkarmak. Bunu yaparken teknolojinin mobilite ekosistemine dönüştüğü bir ortamda Türkiye'nin mobilite ekosisteminin çekirdeğini de oluşturmak. Tamamını yaparız demiyoruz. Öyle bir iddiamız yok. Ama çekirdeğini kurup o çekirdeğin hızlı bir şekilde gelişmesini sağlayacak bir yapıya kavuşturmak istiyoruz. Bunu yaparken bizim gerek şirketimizin hissedarlarının yapısı, gerek bu yolculukta ihtiyaç olacak yetkinliklerin hissedarlar tarafından sahip olunması yine bizim güç aldığımız konulardan bir tanesi. Baktığımız zaman ülkemizin en büyük perakendicilerinden bir tanesi bizimle. Ülkemizin en büyük ticari araç üreticileri ve bölgesel bazda güçlü bir çelik üreticisi olan hissedarımız bizimle. Ülkemizin en büyük dijital operatörleri, internet operatörleri bizimle. Tüketici elektroniğinde söz sahibi Avrupa'nın en büyük televizyon üreticilerinden birisi bizimle. Ve yine ülkemizin en büyük baktığımız zaman sivil toplum örgütü olan Odalar Borsalar Birliği de bizimle. Şimdi bu çerçevede yola çıktığımız zaman bizi inanın yurt dışındaki o 100-150 senedir otomobil üreten şirketlerden farklı kılan noktalardan bir tanesi bu. Bana sordukları zaman şu soruyu şu şekilde cevap veriyorum. Sizde Deutsche Telekom örneğin hissedar mı? Veya Bertelsmann hissedar mı? Veya Bosch Siemens Hausgeräte hissedar mı? Bunun faydasını ürünleri geliştirirken, hizmetleri geliştirirken anında görüyorsunuz. Bu bütünsel olarak yaklaşımdaki özgünlüğü biz şu şekilde tarif ediyoruz. Bunun iki boyutu var. Birincisi, özgün ve milli olduğunuz zaman siz fikri mülkiyetini kendiniz tasarlayabiliyorsunuz, kendiniz şekillendirebiliyorsunuz. Bu bizi ne yapıyor? Her şeyden önce bağımsız ve özgür kılıyor.
TOGG'un arkasında ne var sorusunun yanıtı artık çok açık. Türkiye'nin siyasi iradesi, her kesimden Türk iş insanlarının fikir, sermaye ve emek ortaklığı var. Kısaca TOGG'un arkasında Türkiye var.